Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Tick Darryl oynayacağız. Benim yıldız gücüm yok. Bizim Darryl'in yıldız gücü, gecede her şey var. Bende gadget var bir tek. Şimdi hemen şöyle ilk elimize başladık. 495 inşallah yükseltebiliriz. Neyse artık kutulara falan da iyi alacağım. Zaten Tick'i en uzaktan sıktım mı arkadaşlar 3 kurşunu birden falan değmiyor. Bir lan. Ah! Tamam. Adamın bir tanesini geberttik. Üf ya. Adam zaten hiç oynayamıyordu ya. Neyse. Ben bizim Darryl'i kolluyum. Dın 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 dın. O da arkadan geliş olmayacak. Tamam tamam. O da patladı herhalde. Patlamanın etkisiyle diğer tarafa uçtu. Tamam. Bom. Allah kahretsin, geliyorlar. İyi dayandım, iyi dayandım. Tamam. Edgar'a da vurduk. Allah kahretsin, geliyorlar. Ultiyi fullledik. Ama dayanamadık. Üf, ne güzel jetonu jetonla dayanıp ultimi patlatacaktım. Birileri ölecekti ya. Hala 5 kişi var, Allah kahretsin. Bir tık daha çıktı. Ortada da kaldık. Vallahi ben kollamak lazım. Allah kahretsin. Bum! Jetonları topladım. Üf be! Yanlışlıkla mı yaptı, kendisi mi yaptı bilmiyorum ama iyi yaptı. <laughs> Şimdi bizim Darryl'in dalçısı da olmaz ya. Oo pislikler. Allah kahretsin ya. Çok pis öldük ya. Neyse ya arkadaşlar, şimdi hemen videomuza devam edelim. Yakından sıkacağım ben. Tık tık tık. Tamam. Sıra sizde. Ölün lan.
Allah kahretsin. Aksesuar basacaktım tam da. İnşallah bizim Darryl'i de öldürmezler ya. Abo belli bir işaretlerse bizim Darryl iptal. Ultiyi full et zaten, işaretlemezse olmaz. 2-3 kurşuna daha fuller herhalde. Ama biz de ulti fullleyeceğiz. Tamam, fullledik sayılır. Allah kahretsin. Tak. İyi bir şekilde kaçtık. Of ya, bir türlü ulti atamadık ya. Oho, bir takım oradan bir takım oradan. 3 takım falan bizi sıkıştırdı. Eksiyiz ya da değiliz. Bilmiyorum, bakmadım. Üf, ortada da kutu varmış ya. Keşke Dynamite'a kalsaydım, bir uça uça gitseydim. Neyse boş ver. Tikle oynuyor. Dın dın dın. Aha, adama da 2 kurşun attık. Ah, öldü. Patladı yani. Şimdi oradaki Surge bizi ışınlanır, bizi gebertmesin ya vallahi. Aha, biz ortadaki kutuları sıkakayız. Edgar da tam yerine uçtu ya vallahi. Adam buradaymış lan. Hadi be. Uf, üçüne de değdiler lan. Ultim fullendi be. Resmen Rosa'yı biz bitirdik la. Jetonları alamadık ama. Surge gene ışınlandı ya. Oh, onu da hallet. 3 kişi kaldı. Ben neydim? Allah kahretsin, bombama tek attı. Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Tamamdır. Aa! O neydi lan? Öf ya. Eksi 5'teyiz şu an. Toparlayacağız, toparlayacağız. Daha eksi yemiyoruz. Eksi 5'teyiz sadece. Şimdi jetonlarımızı alırsak rahatlarız. Aha, şansımıza. Adam kırdı sağ olsun. Üf, kostümlü bir seni. Aha, Loa da var burada. Allah kahretsin. Ya o gadget'ımızı basamadık ya. Şimdi bizim Darryl kaçmanın bir yolunu bulur.
Tamam. Şimdi ben doğdum. Tamam, bu yerleri kapadık. O tarafa birkaç kişi daha değsin. Tamam, jeton almaya gidelim. Şimdi başka kimler kaldı bilmiyorum ama. Aha, bizim Darryl orada savaşıyor galiba. Yok, jeton almış. Şimdi sen buradasın değil mi? Allah kahretsin. Tamam, bizim Darryl bizim jetonlar alacak. Aha, bu da tamam, hasar veremiyor ya. Etrafında da döndü zaten bizim Darryl. Ve arkadaşlar hemen artımıza geçtik. Toparlayacağız demiştim ben zaten. Şu an artı 4'teyiz. Daha fazla bir artı da olmasak da eksi yemedik en azından. Eksi yedik yemesini de yani artılarımızı topladık yani geri düzelttik. Bakalım ortadaki kutular ne kadarmış. Tık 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 tık. Dın. Tamam, burayı da aldık. 3 jetonuyuz. 3 jeton yeter de atmaz bile. Hemen gidelim jetonlarımızı toplayalım. Allah kahretsin. Birazcık daha jeton, birazcık daha jeton. Allah kahretsin. Üf, tam ortaya gelince böyle tam ortada bekleyince arkadaşlar bak. Şöyle mesela attık. Ama daha büyük bir şekilde burada bekleyince değmiyor ya, o çok kötü olmuş ya. Şimdi aha, Allah kahretsin. Şarjımız da kısalmış. Yani azalmış arkadaşlar. Üf. Başımıza bir de bunu taktık ya. Gece de harcamayacaktık. Öf be. Ah! Az kalsın jeton alıyorduk. Ah, gene jeton aldık. Allah kahretsin. Daryl'i bekleyemedik ya. Dın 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 dın. Ah be, patlamadı, o nasıl bir şey ya. Ya gelme. Aha. Üf be, bizim Darryl bizi kurtarmaya geldi koca yürekli. Öl lan. Üf be. Biz öldükten sonra onu götürdük, bir sürü jeton düştü valla. Beleşçiler konacak şimdi ya. Neyse arkadaşlar hemen şöyle tekrardan başlayalım. Ulti patlayana kadar valla. Neyse etraftaki jetonu alıp gene devam edeceğiz. Aha, belli var.
Jeton benim kırmızı çizgim ya. Tamam öldürdüm. Oh. Darryl jetonlara koy lan. Oğlum sen nasıl bir şeysin Surge ya vallaha. Çalıp ışınlandı vallahi. Kaçamayacaksınız oğlum, buradan kaçış yok. Kaçtı adam. Neyse bir şey olmaz. Aa! Üstümüze ışınlanıp bizim jetonlarımızı alacak. Yani bizi öldürüp jetonlarımızı toplayacak. Artık daha sen buraya gelemeyeceksin. Ulti fulleme bizden. Ulti fulleme. Ben de fullerim. Oh. İyiyse en azından bizim Darryl dayandırdım. Of ya. Darryl işaretlenmiş ya. Herkes buna kesin bize fokus atacak. Oha Belle sen de ya. Vallahi ya. Neyse arkadaşlar. Hiç kupa kazanmadık ama güzel eğlenceli geçti. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.